Beş tane dişe çektim aynı soydan. Beş dişiden hiçbir tane bozuk yavru çıkmıyorsa benim köpeklerimin soyu sağlamdır. Bizim burada çok eski soy kurtlardan var.
Evet.
Alfa siyah kurtlar var ya, siyah kurtlardan dev gibi siyah kurtlar var.
Evet.
İyi köpek dedikleri köpekler de var. O kurdu gördükleri zaman kuyruğunu altına alıp koyunun içine dönüyorlar. Bir harıltı koptu diyor orada diyor. Bir curcuna diyor. Arkadan yetiştim bir vardım diyor. Kurt diyor bir defa diş sallamış diyor. En iyi ön ayağını diyor kemiğinden ayırmış, sadece derisi tutuyor diyor. Köy kültüründe bu köpekler niçin kullanılıyor? Mesela büyük köpek, adamcı bir köpek olduğunu düşün. Ee, komşuna gelen misafirine çok büyük zarar verebilir. Bol bol arıza yapar. Bakmadığın sürece. Buna bakmazsan bu sana hiç bakmaz zaten.
Oo, artist tavuklar var burada. Gel.
Var var.
Gel biri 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 gel biri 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 biri.
At.
Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'nin farklı noktalarını, farklı köylerini sizler için gezmeye ve dolaşmaya devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Afyon'dayız. Bostanlı köyündeyiz. Mehmet Kaya ile birlikteyiz. Abicim öncelikle selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Sefaları getirdiniz.
Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok şükür bizdeyiz. Anadolu'nun farklı noktalarını sizlerle birlikte gezmekten acayip keyif alıyoruz. Bizim kanalımızın şöyle bir özelliği var.
Allah razı olsun.
Bilinen üreticiler dışında bilinmeyen kişileri de ekranlara taşımaya çalışıyoruz. Bugün de izleyenler burada birbirinden üst kalitede, birbirinden güzel kangal köp çoban köpekleri görecekler. Ben ilk geldiğimde köpekleri gördüğümde inanılmaz mutlu oldum. Onları size göstermeden önce sözü sana bırakalım abi. Çok da güzel bir traktörün üzerinden açılışı yaptık.
İnşallah.
Burada neler yapıyorsun, neyle meşgulsün?
Biz e, normalde e, e, bir kısım tarımla uğraşıyoruz. Ondan sonra hayvancılık, e, inşaat. Yani iki üç işi birden yapıyoruz. Boş zamanlarımızda da köpeklerle uğraşıyoruz genelde. Ben işte, iş, akşamlar işten geldikten sonra geliyorum işte köpeklerle uğraşıyorum. Hayvancılık yapıyoruz. Yaylaya çıkıyoruz hemen hemen her yıl.
Hı hı.
E, Nisan, Mayıs aylarında yaylaya çıkıyoruz. İşten geldikten sonra geri yaylaya gidiyoruz. Bu köpekler benim hobim. Yaklaşık on bir on iki yıldır bu işlerle uğraşıyorum. İlk defa böyle e, profesyonel çekim olarak ilk defa kapımızı siz açtınız.
Abi biz de profesyonel <laughs> değiliz. Merak etme, bizi o kadar çok profesyonel düşünme. İzleyenler tarafından takdir edilmemize sebebiyet veren şey bu amatör ruh. Ben Anadolu insanından bir arada olmaktan, sohbet etmekten çok keyif alıyorum. Az önce harika bir çay içtik. Belki kıskanmazsınız, şu an videoda bir bardak daha çay içmeye devam edebilirim. Mehmet abi Instagram'dan birkaç kişi önerdi bana. Abi muhakkak gitmelisin diye. Sağ olsun çok da mütevazi bir kişilik, çok da beyefendi bir abi. Burada çiftçilikle uğraşıyor. Mısır sıvacı üretiyorlar bildiğim kadarıyla.
Evet, slash.
Arkamızda mısır sıvacları var.
Aynen evet.
Ben geldim, arabadan indim. İndiğim anda kangalları gördüm. Nokta atışı bir yere gelmişiz. Yine dedim hazineyi, gömüyü buldum.
Değerli dostlar, Türkiye'nin farklı illerinde hiç ummadığınız kapıdan hiç ummadığınız güzellikte köpekler çıkabiliyor.
Aynen.
Sen de bu örneklerden birisin abi.
Aynen aynen. Biz elimizden geldiği kadar en iyisini üretmeye çalışıyoruz. Kendi çapımızda zaten hobi, hobimiz bizim bu. Yani biz ticaretinde değiliz bu işin. Ha yavru satmıyoruz demiyorum. Satıyoruz, iki üç tane satıyoruz yıllık ama genelde biz önce istediğimizi elde etmek bizim amacımız.
Yavaş yavaş izleyenlerin merakını gidermeye başlayalım mı?
Tamam.
Gösterelim aslanları.
İnşallah başlayalım.
Ama önce küçük bir çay molası, tamam mı? Hep birlikte hadi çayları koyun, devam ediyoruz arkadaşlar. Peki abi, Kangal merakı nereden geliyor? Nasıl başladı yani bu merak? Davar olduğu için mi yoksa köpek merakı olduğu için mi?
Benim çocukluğumdan bu yana bende zaten bir e, köpek şeysi vardı, hastalığı vardı.
Hı hı.
Biz zamanla mesela bizim bu yörenin köpeklerini falan besledik. Tabii ilerleyen zamanlarda ben bayağı bir araştırma yaptım.
Hı hı.
Araştırma yaptıktan sonra Türkiye genelinde araştırma yaptım. Tabii bizim internet ortamında gördüğümüz köpekler üzerinde araştırma yaptım. Tabii bu panter soyu benim çok hoşuma gitti. iki bin on bir, on iki yılında, iki bin on iki yılında Barış abiyle görüştük. Ben işte çıktım gittim. Arkadaşla beraber gittik. Oradan beğendiğim iki yavru aldım geldim. Onları büyüttüm. İnanan, inanılmaz bir şekilde ben onlardan memnun kaldım.
Yani biraz anlatabilir misin? Hangi köpeklerden almıştın o dönemde, isimlerini hatırlıyor musun?
<clears throat> Deli Panter,
Seni nasıl memnun ettiler?
Deli Panter ve Kara Kız'ın şeyini aldım ben. Oğluyla kızını aldım. Ya ne diyeyim ben sana? Mesela Herkül'den bahsedeyim ben. Yaklaşık bir yaşında falan da ben büyük baş gidiyorduk işte o zaman yaylada. Elimde sopa yoktu. Sopa kesmek için elime bir tara aldım. Hem ormandan bir tane sopa keseceğim kendime. Hem de tarayla gittim yani. Beraber keseceğiz oradan. Buğdaylar şu kadar falan. Yani köpek hissedebilir mi? Hissediyor kardeşim. Ben oturdum orada. Ekinin içine girdi köpek. Çoban bir gecesinde çoban oraya zopa atmış.
Hı hı.
Koyunu çevirirken zopayı atmış. Zopa kalmış orada. Girdi ekinin içinde, yani kalem gibi diyelim ben sana, düzgün zopayı çekti geldi bıraktı önüme.
Ne diyorsun ya?
Vallahi billahi çekti geldi önüme bıraktı. Ben şok oldum.
Hani kurda gitti, iz takip etti falan desen tamam, herkesin bildiği bir e, tepki olacak ama sen sopa <laughs> aramaya gidiyorsun, köpek sana sopa buluyor.
Yani o ayrı bir şey, o ayrı bir şey he.
Başka ilginç bir hikaye olmuş.
Ondan sonra e, yine bir gün bizim akrabalar oraya piknik tarzında gelmişler, çay falan pişirmişler. Tabii o gün de yağmur vardı.
Hı hı.
Ortalık ıslak. Altlarına minder atmışlar, çay içiyorlar. Ben de işte malları çıkarttım. Yaklaşık yüz metre mesafemiz var. Yanlarından geçiyorum. Dediler çay içer misin? Ben dedim varsa bir bardak alayım. Oturacağım böyle sağıma soluma baktım. Her taraf ıslak. Oradan bizim akrabanın işte bir kızı kalktı. Elinde çayla geliyor. O kalktı, minder boşa çıktı. Herkül fırladı oradan, minderi aldı. Tam ben oturacağım getirdi altıma attı. Oturdum, elimde çay aldım içtim. Yemin ediyorum herkes şok oldu.
Nerede bu Herkül?
İçeride.
İçeride mi? O zaman sırası geldiğinde göreceksiniz.
İçeride.
Çünkü dışarıda şu anda bir erkek köpeğimiz daha var.
Şerkan var.
İsmi ne demiştin abi?
Şerkan.
Şerkan.
Peki abi Şarkan'ın yaşı kaç? Onun hikayesi nedir? Senin eline nasıl geçti? Soyu nedir?
Bu beş buçuk yaşında. Bu benim kendi üretimim. Herkül'le e, Sungur'un oğlu. Bunu biz e, bir yeğenimiz vardı. Ona abim hediye etti. Bir süre sonra tekrar bize bu geri döndü. Tokat'a gitti. Tokat'ta bir arkadaşım var. Onda sürüye gitti. Tekrar biz e, ihtiyaç duyduk. Bunu tekrar geri getirdik kendimiz.
Maşallah simasına, rengine, tipine bayıldım. Bahçeye alalım mı onu da diğer köpeklerle birlikte hepsini çekimin bir arada devam edelim.
Tabii.
Sana zahmet olmazsa o zaman abi Şarkan'ı da bir bahçeye alalım.
Tabii alalım. Tamam alalım.
Değerli dostlar Afyon'da Bostanlı köyündeyiz. Simasıyla, postuyla, rengiyle, hızıyla, tipiyle her şeyinden çok hoşuma gitti köpek. Çok güzel maşallah var. Mermi gibi. Yani hiç ummadığımız yerlerden, hiç ummadığımız güzellikte köpeklerle karşılaşabiliyoruz.
Gel.
Bu da aslında Anadolu'da ne kadar iyi bir verimliliğin olduğunu gösteriyor bize. İyi köpek bitmez diyorlar ya abi. Çünkü iyi köpeğin her zaman meraklısı var.
Evet. Meraklısı bitmiyor.
Ve sizin gibi kişiler Türkiye'de çok önemli. Neden? beş tane altı tane burada çok güzel köpeğin korunması. Bunu iki üç tane dişi ilave ederek buradan otuz kırk tane her sene iyi köpeğin Türkiye'nin farklı noktalarına yayılması demek. Bu çok önemli.
Yani zaten biz genelde sürü sahiplerine veriyoruz.
Hı hı.
Soy işte e, şey yapmasın diye, tükenmesin diye. Kendimiz de burada elimizden geldiğince soyu en güzel düzeye çıkartmaya çalışıyoruz yani uğraşıyoruz.
Kapıyı kapatalım mı?
Kapatalım.
Hadi bakalım. Şimdi Şarkan'ın babası burada içeride.
Evet, içeride.
İzleyenlerimiz birazdan görecekler. Annesi peki burada mı?
Annesi burada değil. Annesini zamanında bir arkadaşa verdik. O da büyük ihtimalle e, geçen yıl öldü annesi.
Babası Barış abiden aldığın köpek değil mi?
Evet, Barış abinin oğlu.
Deli Panterli kimin oğlu demiştin?
Kıllı Kara Kız'ın oğlu.
Kıllı Kara Kız'ın oğlu.
Evet.
Babaları burada. Bu da Deli Panter'in torunu o zaman.
Torunu, öz torunu.
Annesi neredendi peki kanatlı olarak?
Annesi de e, Deli Panter'in şeyi yine. E, aynı kanla yine annesi de.
Abi çok hoşuma gitti ya köpek. Gerçekten çok temiz bir köpekmiş yani.
Çok yakışıklı ya.
Muazzam güzel. Şu an kendisinin burada yavrusu var mı?
Burada kendisinin yavrusu yok.
Sürüde karakteri nasılmış peki? Hiç konuştunuz mu?
Ben arkadaşla konuştum.
Koyun güdenlerle beraber.
Kurda falan çok iyi gidiyor dedi. Çok hızlı dedi. Karakteri özellikle çocuklara, yaşlılara hiçbir şekilde zarar vermiyor. Ama yetişkin insanlara, yani his var köpekte. Şimdi zararlı, zarar verecek insanı zaten biliyor bunlar.
Değil mi? Adamı ayırıyor.
Ama çocuk, kadın öyle bir şey görmedim diyor adam ya.
Maşallah nazar değmesin. Şarkan çok hoşuma gitti. Renk olarak, fizik olarak çok güzel. Aşırı iri bir köpek değil arkadaşlar. Tahminimce yetmiş yedi yetmiş sekiz santim, sekseni bile belki biraz zorlar. Özellikle de yüz siması herkesin kangal çoban köpeği için örnek gösterebileceği kadar güzel bir yüzü var maşallah. Nazar değmesin sana. Gel seni biraz sevelim be. Gel. Merhaba. Gel. Gel. Aferin sana. Aferin sana.
Etme.
Kanka o tarafta devam edemem çünkü birazcık diş gösteriyor, gördün mü?
Duruşu biraz bozdu.
Değişti evet.
Bozdu. Var bunda adam biraz.
Anladın mı?
Duruşu bozdu biraz.
Var. Böyle yapıyor. Diyor ki uzak dur diyor. Sen de öbür tarafa geç.
Bozdu bozdu duruşu. Hemen fark ettim bak, yemin ediyorum.
Değerli izleyenler, Barış abideki panterin klonunu buldum.
Klon koyun Dolly'nin klon kangal e, panter burada. Abi ne kadar çok <laughs> benziyor pantere.
Daha büyüyecek bu.
Maşallah sana enik. Bunun adı nedir?
İstersek bunun adı J R Herkül, Junior Herkül diyoruz biz.
J R Herkül, Junior Herkül.
Evet.
Bu da Herkül'ün oğlu.
Evet.
Maşallah.
Tokat'taydı işte bu. Çok değerli bir arkadaşım var orada. O arkadaştaydı bu. Ee, keçi de kullanıyordu bunu sürüde.
Hı hı.
Yanında güzel bir dişi varmış. İkisi çok muhteşem ikililer dedi. Yani güzel kurda gidiyorlar. Hiçbir zaman kurda ben keçi meçi vermedim dedi. Şarkan'ın karakterinden bahsetti. Yani adamcılığı var bunda. Gerçekten çok güzel bir adamcı.
Az önce arkadaşlar yanına çöktüm. Çağan çekebildiğimi bilmiyorum. Baştan böyle bir kuyruk salladı ama yanına çöküp şöyle dokunduğum zaman hafif böyle tatlı dişi gösterdi. Tam hamleyi yapacaktı. <laughs> Ben de hissettiğim için hemen uzaklaştım ondan sonra yanından.
Ben de fark ettim zaten. Yani özellikle çocuklara, kadınlara, yaşlı insanlara hiç zarar vermediğini, adamcı bir köpek mesela normalde verir. Ama bunun hiç o, o tür insanlara zarar vermediğini söyledi.
Askere gitme yetkisi olanlara saldırırım diyor yani. Bu enik de Barış abideki panterin kopyası.
Yani, yani.
Yüzü, ifadesi, ağız yapısı aynı onu andırıyor. Aynı ona benziyor. İnşallah bu da ekeleştikçe çok daha da güzelleşecektir. Herhalde arazide de başına ufak bir iş gelmiş.
Vay, yayladaydı bu, sürüdeydi. Şeyde, büyük baştaydı.
Kafasının arkasında ufak bir yara var.
Darbe almış bu. Var, var. E, şimdi en büyük olarak, en yaşlı olarak burada zaten Herkül var bizim.
Geçmiş olsun. Alalım mı Herkül'ü de dışarıya? Zahmet olmazsa sana.
Alalım. Alalım.
Ya da dama doğru gidelim. İçerideki ışığa bir bakalım. Olmazsa ona göre tekrardan şey yaparız, çıkartırız.
İçeride, e, içeride bir çekim yapalım. Ondan sonra sağ
Burada bir yaşlı dişimiz daha var herhalde. Sen ne kadar yakışıklı bir köpeksin ya. Sen ne kadar güzelsin. Herkül, merhaba.
Yok, bir rol sevebilirsin, şey yapmaz.
Sende de var mı adamcılık?
Yok, bunda yok adamcılık.
Gel bakalım. Sen ne kadar tatlısın. Abi köpek tarihi bir yüz ifadesi var ya. İnanılmaz, şu anda hoşuma gitti biliyor musun burada olmak yani. Güzelliğe bak.
Karakter ya. Gerçekten karakter bayağı.
Güzelliğe bak. Kaç yaşında?
Bu on bir bitiyor bunun.
Maşallah sana dede. Ya bu ne biliyor musun? Yani şu an Kangal severler benden birlikte mest oldular bu görüntüyü görünce.
Değil mi?
Hareketlere bak ya. Anam, aşık oldum ya ben sana. Güzelliğe bak. Sen ne kadar yakışıklısın. Sen ne kadar güzelsin. Abi maşallah, nazar değmesin. Üretenin de emeğine sağlık.
Aynen.
Bu yaşa kadar bakarak getirmişsin. Senin de emeğine sağlık. Kara kırçıl renk konusunda muazzam bir örnek. Hem bu kadar koyu kırçıl olup hem de bu kadar ifadesi, postu, kemiği net olan bir köpek daha önce görmemiştim. Herkül beni acayip mutlu etti. Eminim ki Kangal severleri, panter severleri de şu anda çok mutlu etmiştir.
Mutlu eder değil mi inşallah?
Abi şimdi panter kırmadır muhabbetleri var ya, okey. İçinde muhakkak kırmalık buluşanlar vardır. Ama sen soyunu sopunu söyleyin.
Evet.
Abi buna kırma denilir mi ya? Allah için söyle yani.
Ya şu köpekteki karaktere, güzelliğe, fenotipe, her neyine bakarsan bak köpeğin ya.
Her şeyinden müthiş bir köpek.
Yani evet.
Çok hoşuma gitti. Dede harikasın ya. Nazar değmesin sana dede maşallah. Son dönemlerde gördüğüm en yakışıklı köpeklerdensin.
Aslan parçası. Bahri amcanın da emeğine sağlık, Barış abinin de emeğine sağlık değil mi abi?
Zaten e, benim bu konuda bir bazı şeylere değinmek istiyorum ben. Aslında bu köpeklerin e, temelini atan Bahri amcadır. Zamanında Bahri e, Çiçek amcanın e, diktiği fidanların biz meyvelerini yemeye çalışıyoruz şu anda. Bu eser aslında bununla, bu bizim buradaki gördüğün köpeklerin hepsi Herkül, bunların eseri zaten Bahri Çiçek amcadır.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Aslında bizim değil de onun emeğine sağlık.
Değil mi? Bahri amcaya da buradan selam olsun. Rabbim ömrünü uzun tutsun.
Bol bol selamlar söylüyorum inşallah. Allah uzun ömürler versin inşallah.
Bahri amca bak düşün, zamanında atmış olduğun temeller şu an nerelerde? Fidanlar çınar olmuş, koca çınar olmuş. Koca çınarların yavruları var, torunları var. Şurada iki yavru onun yavruları mı?
Evet.
Şunlar torunları mı?
Torunları bunlar.
Torunlarını da bir gösterelim mi?
Gösterelim.
İki tane müthiş bir torun var burada.
Gel oğlum gel. Sefir, Sungur gel oğlum.
Eniklere aşık oldum.
Gel, gel oğlum.
Ay maşallah size.
Gel, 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 gel. Gel oğlum gel, gel, gel.
Şu güzelliğe bakın. Ağızlar, yüzler, kalem gibiler. Boru gibi kafalar. Bir erkek bir dişi, nazar değmesin. Müthiş yavrular. Abi içerisi birazcık karanlık.
Evet, dışarı çıkartacağız.
Şu Herkül'ü de dışarıya alalım.
Tamam.
Süleyman Güneş'ten birlikte yapmış olduğumuz videolar vardı biliyorsunuz. Ee, orada da Kılıç ve Palak vardı.
Evet.
Burada da izleyenlerden bir yaş tahminlerini alalım. Bu noktaya kadar sardırmadan izleyenler bu köpeğin bir yaşını tahmin etsinler. Şuradan şöyle bir gelip yüzünü de alabilir miyiz bu nenemizin? Zahmet olmazsa Çağan'cığım sana. Bu arada Çağan'a da emeği için ayrıca teşekkürler. Onu da ciddi anlamda yoruyorum. Benim kahrımı, stresimi çekiyor kardeşim sağ olsun. Bu dişinin yaşının tahminini bir alalım arkadaşlar. Bir de bu dişi bize anlatabilir misin abi?
Bu dişi e, eski adıyla Cimo. Sonradan Barış abiye geçtikten sonra Apache kondu.
Hı hı.
Onun kızıdır bu.
Direkt kızı.
Direkt kızı, evet. Bu e, Tokat'ta e, Çamlıbel'de bir benim arkadaşım var, Mehmet Ali. Asıl soyu onda şu anda. Oğlu var, kızı var, torunları var. O arkadaş, he, evet Mehmet Ali, Mehmet Ali kardeşime çok çok selam söylüyorum buradan.
Ona da selam olsun buradan. Çok kıymetli kanattı çünkü. Ha, aleykümselam.
Onda şu anda gerçekten çok güzel oğlu var. Aslan diye bir oğlu var bunun. Müthiş kurtçu. Belki de bilmiyorum da yedi sekiz tane kurt çıktı benim bildiğim kadarıyla. Kızı var.
Evet abi, bu soy tertemiz bir soy.
Çok temiz soy.
Süleyman'daki köpekler de müthişler.
Aynen, aynen.
Zaten simaları falan da yüzleri, alın yapıları benziyor.
Tip olarak hepsi zaten benziyor.
Evet değerli izleyenler, yaş konusunda yorumlara tahminlerinizi girdiyseniz şimdi Mehmet abimiz bize gerçek yaşını söylesin bu dişinin.
Sen bunu kaç yaşında görmüştün?
Ben az önce on on bir gibi tahmin ettim en fazla. Dedim ki dişler yalan söylemez. Bir açayım dişlerini izleyenlere de gösterelim. Bakın. Şöyle. Ben on on bir dedim abi. Maşallah kuzum, sen ne kadar tatlısın. Abi aynı surat ya. Genetik yalan söylemiyor. Sanki şu anda Palak'ın suratına bakıyorum ya.
Değil mi?
Bir de size de göstereyim arkadaşlar. Bir de şu karakteristik yapı var bunlarda. Biraz daha kısa ağız var. Böyle birazcık daha şey var.
Evet, somak biraz daha kısa.
Üçgenimsi bir yüz. Dikkat edin. Ee, Süleyman'daki köpeklerdeki de yüz ifadesi böyleydi. Yani çok baskın bir gen bunu aktarmış. Kılıçta da var, Palak'ta da var, altından gelenlerde de var.
Çok temiz soyu. Gerçekten bu soyun kan hattı çok süper, muhteşem yani.
Kangal Müzesi'ne gelmiş gibi oldum. Bakın <laughs> Afyon'dayız. Alakasız bir noktada, alakasız bir köydeyiz. Görüyor musunuz arkadaşlar çıkanları? Yani demek ki bu ne oluyor? Bilindik üreticilere, çiftliklere buradan selam olsun. Tabii ki de onlara da ihtiyacımız var. Ama böyle hiç kimsenin bilmediği noktada iyi köpeğe sahip çıkan adamların olması çok önemli.
Evet.
Anlatmıştık. Bu arada sohbet çok keyifli. Konu konuyu açıyor. Güzel köpekler gördükçe de konuyu genişletiyoruz.
Evet.
Dişinin yaşından bahsediyorduk. Konu bambaşka yerlere gitti. Ben on bir olarak, en, en fazla on bir olarak tahmin etmiştim.
Vallahi ben de işte ilk e, bana geldiğinde falan ben de bu kadar yaşının e, ilerlediğini bilmiyordum ama gerçekten bu, bu dişinin yaşı şu anda on altı geçmiş.
Hay maşallah.
Belki de on yedi.
O zaman Apache'nin ilk yavrularından bu demek ki on yedi olduysa.
Tam net olarak bilmiyoruz ya. Evet, evet. Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle ilk yavrularından. Hala şu anda mesela salsan sürüde aktifliğini devam ettirir, sürdürür.
Ama helal olsun. Ben yaşlı köpeğe saygı duyan adama bayılıyorum. Şu an senin yerinde olmuş olsaydı, başkasında olmuş olsaydı birçok kişi bu köpeği çoktan kaderine terk etmişti.
Evet.
Çünkü enik alamıyorsun, dabara gönderemiyorsun. Maalesef şöyle bir gerçek var. Yaşlı köpeğe saygı köylerde yok abi. Hani adamlar üretici değilse köpek görevini bitirdiği an onun o güne kadar ona yaptıklarının hiçbir kıymeti yokmuş gibi kaderine terk ediyorlar.
Aslında Birol çok güzel bir meseleye değindin. Eğer e, bizler yaşlı köpeklere kıymet vermezsek bu soyu zaten şeye terk ederiz yani. Bu soyu gerçekten kaybederiz.
Kaderine terk ediyoruz diyor.
Kaderine terk ederiz. Yaşlı köpeğe saygı duyarsan bu mesela bulunmaz Hint kumaşı diyeyim bu köpek. Eğer bu köpekten bir tane iki tane yavru alırsan soyu güzel bir şekilde devam ettirirsin. Ama bu köpek yaşlan diye at kapıya, öyle bir şey yok ya. Dur, dur. Geç bakalım, aradan geç bakalım.
Gel, gel Herkül, gel, gel. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah sana. Abi artık o da yaşlanmış ya.
Bu yaşlandı be.
O da yaşlanmış, o da dede olmuş. Herkül'ün hala dölü tutuyor mu?
Zor, zorlanıyor artık. Son zamanlarda zorlanıyor.
Zorlanıyor mu?
Evet. Hala şey alfalığı üzerinden atmıyor köpek ya. Hala alfalık taslıyor baksana. Oğlunu.
Abi sala bakar mısın? Bir de diyorlar ya kangal köpeği sallı olmaz, orantılı olur. Bu kangal köpeği değil mi şimdi? Bence son dönemlerde gördüğüm en iyi köpeklerden birisi.
Ya Kangal köpeği sal olmaz diyorlar da ya köpek şimdi hızlı olabilmesi için sal olması lazım köpekte.
Çok iyi köpek. Tamam böyle aşırı derecede e, orantısız bir saldan bahsetmiyorum ama çok iyi köpek.
Çok yani yani tatlı bir sal olması lazım.
Dışarıya çıkınca daha da ortaya çıktı. Değerli dostlar maşallah demeyi unutmayalım. Gerçekten çok iyi köpek ya. Çok hoşuma gitti. Ben abartmayı sevmem. Müthişsin sen ya. Şunun güzelliğine bakın. Bunu bir şunu şöyle bir dört yaşında bir düşünün arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu halini bir dört yaşında düşünün şu köpeğin. Sen ne güzel bir şeysin ya. Nazar değmesin sana.
Yani bunun spermlerine bir baktıralım. Aktifliği varsa gerçekten ben e, elimde birkaç dişi var, getirip çekmek isterim. Bence bu videoyu Barış abi izlediğinde de çok mutlu olacaktır. Bahri amca izlediğinde de çok mutlu olacaktır.
Yani inşallah.
Peki Bahri Çiçek'in kriteri. Dedin ki ben Bahri Çiçek'in kriterlerini önemseyerek köpek tutuyorum. Elmanın dört parçasından bahsetmiştin. Nedir bu elmanın dört parçası?
Elmanın dört parçası nedir? Mesela ilk önce fenotip bizim için önemli olan. Tabii sertlik, hırçınlık ayrı bir şey.
Ama bu fenotip kelimesi on sene önce yoktu.
Ya şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Fenotip aslında son dönemde çıktığı için ben fenotip olarak söylüyorum bu kelimeyi. Aslında bizim için simadır.
Anladım.
Sima. Kangal köpeğinde bir sima vardır. O sima bizim için çok önemli.
Gösterelim mi o simayı? Nasıl bir simadır?
O sima mesela benim hemen hemen bütün köpeklerim aynı simadadır. Yani bizim işte aradığımız, ben fenotip diyorum mesela. Şimdiki e, yeni e, arkadaşlar, e, izleyenler için ben onu söyledim. Fenotip olarak biliyorlar. Bizim için aslında simadır o sima dediğimiz. İşte köpeğin bakışı, biz mesela bakışından kurtçu köpeği biliriz. Köpeğin bakışından, kafa yapısından mesela.
Evet, müthiş bir bakışı var.
Evet, mesela üst taraf biraz geniş olacak. Ne diyeyim ben sana, burada kurt gibi yelesi olacak. Post mesela bizim için en önemli şey posttur. Post çift kat olacak, kalın olacak derisi. Basarlar sağlam olacak. İşte tavşan ayak dediğimiz, ön iki parmağı uzun olacak. Tavşan ayak dediğimiz, yani top olmayacak. Kuyruk kalın olacak, kuyruk sokumu kalın olacak. Ben benim en aradığım şey, benim için en önemli özelliklerden bir tanesi kuyruk sokumudur. Kuyruk sokumu ne kadar kalın olursa köpeğin belinin o kadar çok güçlü olduğunu belirler. Simgedir. Kuyruk sokumu.
Nokta atışı bir anlatım yapıyorsun ya. Hiç bölmediğim şiir gibi akıyorsun. Devam.
Yani kuyruk sokumu ne kadar kalın olursa köpeğin beli o kadar güçlüdür benim için. Yani bizim
Amcacığım selamünaleyküm. Hoş geldin.
yani renk o kadar gırçıl olmuş, boz olmuş o kadar önemli değil bizim için. Tabii alada olmayacak. Biz pek ala şeyi şey yapmıyorsun, makbul görmüyorum ben.
Makbul görmüyorsun değil mi alarengi?
Benim yani ya boz olur ya gırçıl olur yani. Açık gırçıl olabilir. Hafif koyu.
En koyusu bu kadar bence.
He, en, e, bundan fazla koyusu zaten bizim şeyi bozuyor ya. Kitabı bozuyor. Bundan fazla koyusuna bakma.
Şu an kangal severler videoyu izlerken böyle çaydan bir yudum çektiler. Nasıl mest oluyorlar biliyor musun benim gibi? İyi köpeği bilenler şu anda böyle mest oluyor.
Yani
Oh diyor. Ne güzel bir köpekmiş ya diyor. Keyif oluyor izlerken. Aferin lan sana aslan parçası. Maşallahın var maşallahın. Nazar değmesin sana.
torunlarını bırakalım mı?
Olur. Olur bırakalım.
Torunlarını bırakalım diye torunlara böyle bir stresini atsın burada.
Ulan deli. Az önce beni ısırıyordun neredeyse. Ha? Gel bakalım gel.
Bazen o ayarsızlık yapıyor.
Gel ayarsız enerji gel. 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 Maşallah sana maşallah maşallah maşallah. Maşallah sana maşallah maşallah maşallah. Ne güzel köpekler gördük değil mi değerli dostlar? Afyon'dayız. Alakasız bir noktadayız. Alakasız bir köydeyiz. Nereden ne çıkacağı belli olmuyor. Çağan ısıttırma kendine bak. Onun sağa solu pek belli değil kanka. Ben sana söyleyeyim. Maşallah sana nazar değmesin.
Enik çok güzel. Bakın yaşını almamış bir yavru. Gel. Şimaya bak. Bak maşallah sana. Gel. Gel gel. Lan gel, güneşte kaldın. Gel yaklaş biraz gel. Gel de seni çekelim gel. Gel. Heh, sana maşallah bak hareketlere bak sen. Oyun da yaparmış bak.
Doğru ya.
Mehmet abiye tekrardan teşekkürler. Kapısında az ama öz köpek var. İyi ki de buraya çekime gelmişim. Anam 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 maşallah maşallah maşallah. Hıza bak şu eniklerdeki.
Şunu da salalım da o da zincire takılmasınlar şu yavruyu. Gel.
Nazar değmesin abi, müke- mükemmeller eniklerde. Kaç aylıklar şu anda?
dokuz aylıklar.
Hay maşallah size be. Erkeğe bak erkeğe. Maşallah maşallah maşallah. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Yemin ediyorum kurşun gibiler ha.
Abi sakatlanmasınlar zincirde.
İşte onun için onu bıraktım ben de.
Bu nasıl bir hız? Bahri amca zamanında bunlara panter dememiş. Boşuna dememiş yani zamanda, değil mi?
Evet.
Hıza bak, hıza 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 hıza. Hay maşallah. Erkeğin babası kim abi? Pardon, erkekle dişinin.
Onların babası Panter. Bulgaristan'a ben Beylu abiye verdim onu.
Bulgaristan'a verdi.
Hı hı, Panter. O da zaten Deli Panter'in oğlu. İki taraftan da uzaklaşmış. Aynı kan hattı oluyor yani bizim için.
Muazzamlar. Sırtlar, postlar falan muazzamlar. Hepsi birbirinden güzel. Maşallah, nazar değmesin.
Ya biz de ufaktan bir e, koyunculuk yaptık. Arazide e, gerçekten muhteşemler. Hız olarak özellikle çok hızlı köpekler.
Nasıl hareketleri biraz anlatabilir misin abi? Arazideki tepkileri nasıl yani?
Arazideki tepkileri bunların mesela örnek veriyorum sürü nerede? Yamaçta. E, sürüyü görebilecekleri en yüksek e, şeye çıkar bunlar. Tepeye çıkar. Oradan böyle şey gibi e, kamera gibi böyle sürünün her tarafını görebileceği bir yerde çok güzel bir şekilde şey yaparlar, izlerler. Herhangi bir şey olduğunda mermi gibi, kuş üstünün önünden örnek veriyorum, mermi gibi fırlarlar, müdahale ederler.
Maşallah, maşallah, nazar değmesin.
Aslında e, şu anda gören e, izleyicilerimiz şu köpekleri gördüğü zaman hepsinin birbirine benzerlikleri e, görüyorlardır zaten.
Evet.
Yani benim anlatmama gerek yok. Görenler zaten bunlara gereken puanı verir. Boy, poz, şey o kadar önemli değil. Tip olarak baktığın zaman zaten hepsi birbirine oldukça benziyor.
Fizikleri de çok güzel. Boyları, postları da çok güzel bence abi.
Fizikleri evet, evet. Daha bunlar yavru, onlar dokuz aylık, bu işte on beş aylık. Daha bunlar tabii ki iki yaşına kadar gelişimleri sürecek. Ya biz çok büyük köpeği de tutmuyoruz. Dişi olarak özellikle çok büyük dişilere ben sevmiyorum. Niye? Yavru bakın biraz daha sıkıntılı oluyor. Küçük dişi çok telef etmiyor mesela yavruyu.
Bence az ama öz köpeğim var. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden kıymetli. Buraya sadece bir ya da iki dişi, dişilik ufak bir dokunuş yapmak lazım.
Evet.
Şu anda üretim için bir iki tane güzel dişi buraya geldiği zaman abi sen burada yıl içerisinde az ama öz köpekler çıkartırsın. O öz köpekler de ihtiyacı olan herkese yeter. Maşallah maşallah. Herkül sen ne güzel bir köpeksin ya. Sen ne güzel bir köpeksin. Seni ben bugün gördüm, çok mutlu oldum ya. Bütün enerjim, motivasyonum yerine geldi. Keyfim yerine geldi. Mehmet abicim gerçekten çok kıymetli bir adamsın. Bugün tanıştık ama iyi ki tanıştık. Yani ben bu anlamda elimden gelen desteği sana vermek istiyorum.
Allah Allah razı olsun.
Buraya bir iki tane çok güzel dişi e, söz veriyorum, göndereceğim.
İnşallah.
Bu köpeklerin de üretimine ben de en azından bir katkıda bulunayım. Çok da mutlu oldum. Bunları burada gördüğüme, seni de tanıdığıma çok mutlu oldum. İzleyenler de bence çok mutlu oldu.
Ben de ben de çok memnun oldum.
Çünkü niye? Ülkemiz bizim kocaman bir coğrafya.
Evet.
Yüzlerce, binlerce köyün olduğu bir coğrafya. Senin gibi iyi köpek bağımlısı olan, iyi köpek tutkunu olan hem keyifçiler, hem hobiciler, hem yetiştiriciler var. Sizler bu ülke için çok kıymetlisiniz abi.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
İnşallah daha da nicelerini üretmeyi Rabbim sana nasip eder.
İnşallah inşallah.
Son olarak izleyenlerimize sen neler söylemek istersin? Hoppa derken <laughs> Mehmet abi taklaya geldi.
<laughs> Eşşoğlu eşek şeyi yıkacak, yemin ediyorum.
<laughs> Çarpıp devirdi. Yani müthiş bir tablo. Abi adamlar devirdi seni ya inikler maşallah.
Yemin ediyorum mermi gibi ya. İşte dediğim gibi e, benim burada e, söylemek istediğim şu. Ya biz önüne geçemediğimiz bir sevda, artık biz bundan vazgeçemiyoruz. Yani hiç yapmayacağız bu köpek için, hiç yapmayacağız desek en kötü şartta iki dişi iki erkek yaparız.
Değil mi?
Ya hastalık, vazgeçemiyoruz. Ben yani akşam ben işten geldiğimde bunları doyurmadan yemek yiyemiyorum.
En azalmış hali bu kadar mı? <laughs>
İçime sinmiyor. İlk önce geleceğim, bunları göreceğim, bunları doyuracağım. Ondan sonra gidip kendi yemeğimi yiyeceğim.
Bu iş böyle bir şey abi.
Bu iş böyle bir hastalık ya, ben vazgeçemiyorum yani.
Hastalık. Ama bu hastalık seviyesinde bu köpekleri sevenler çok önemli. Sizler sayesinde Türkiye'nin farklı farklı noktalarında böyle üç köpek, beş köpek, üç köpek, beş köpek iyi köpekleri tutanlar sayesinde iyi köpek kaybolmuyor.
Yani aynen aynen.
Çiftlikçiler yanlış anlamasın. Eğer köpek sadece çiftlikçilerde kalsın gerçekten iyi köpek kaybolur. Çünkü para oyunu bozuyor abi.
Yani bozuyor.
Bozuyor. İyi köpekler üretmeyecek kişilere gidiyor. Bu sefer üretim düşüyor ama kenarda köşede bu köpekler kaldığı sürece nesillerini devam ettirecekler.
Yani çok doğru söyledim bak.
O yüzden tekrardan emeğine yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Müthiş bir gündü. Çayın lezzeti harikaydı. Çok keyif aldık.
Afiyet olsun, çok teşekkür ederim.
Güzel bir dost edindim. Sadece buraya bir iki dişi takviyesi yapmak lazım.
Yani
Onu yaptığımız zaman çok da güzel enikler hep birlikte alacağız diye tahmin ediyorum.
inşallah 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 kardeşim.
Allah razı olsun.
Sizden de sizden.
Değerli dostlar, gördüğünüz gibi Türkiye'nin farklı noktalarından karşımıza çok güzel köpekler çıkabiliyor. Afyon'daydık. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizim için önemli. Siz bizi motive ettiğiniz sürece biz ülkemizin farklı şehirlerini, farklı köylerini gezmeye devam edeceğiz. Mehmet abi gibi nice bilinmeyen ama çok kıymetli üreticileri ekranlara taşıyacağız. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet, görüşmek üzere inşallah.